Abi görmeliydin. Hakikaten filmlerdeki gibiydi. Deli gibi bir fırtına. Canımızı zor kurtardık aslında.
Hah, bunları annemin yanında anlat. Bak bakalım o zaman dilinden kurtulabiliyor musun?
Pınar'cığım, benim bir toplantım var. Gitmek zorundayım ya. Kusura bakma.
Tamam canım, git tamam.
Bahar'cığım,
Tamam.
Heh.
notlarımı aldın mı sen?
Aldım aldım burada.
Tamam.
Heh.
Geç bakalım kaptan.
Evet. Anlat bakalım. Ne demek gitti filan yani?
Sonra konuşsak olur mu?
Halacığım?
Tarık'la şimdi konuştum, inmişler.
Ha? Aa. İki saate gelirler o zaman. E ben hiç gitmeyeyim.
Ben de her şeyi erteledim. İki stilistle randevum vardı ya, o da iptal.
Hala, e, Emir'le konuşacaktın.
Hı.
Hala kararlı mı dönmemeye?
Maalesef. Gümüş'ten sonra iyice soğumuş zaten. Londra'da deneyecekmiş şansını.
Of. Gümüş'ün bizi nasıl yüzüstü bıraktı aklıma geldikçe hala sinirlerim bozuluyor.
Bahar'cığım bunları defalarca konuşmadık mı? Tamam sen de haklısın ama o da haklı. Kızcağız neler yaşadı hatırlamıyor musun?
İyi ama ben kimseyi zor durumda bırakmadım hala. Hem de ona yaptığım onca iyilikten sonra. Her neyse aman ona güvenen de kabahat zaten.
Öyle deme. Hem daha her şeyin bittiğini söyleyemeyiz ki.
Evet bitmedi. Çünkü hanımefendi gittiğinden beri tek bir mendil bile üretemedik.
Ay zaten bütün bayiler üstüme geliyor. Ya benim en kısa zamanda hemen bir kreasyon hazırlatmam lazım. Hemen Gümüş'le konuşsak da ikna etsek dönmeye ha.
Bence hiç deneme. Artık onunla kimsenin çalışmak isteyeceğini sanmıyorum hala. Yeni alternatifler deneyelim bence.
İlk ders için ben de öyle düşündüm hocam.
Dede bak sen ne getirdim.
Ah, dur meleğim, dede telefonla konuşuyor.
Evet hocam, tabii.
Kimle konuşuyor?
Deden öğretmen olacak, çok çalışıyor. Onun için hep meşgul. Hadi biz çıkalım, sonra geliriz.
Gitmeyin, gitmeyin, bitti konuşmam, oturun. İyi günler hocam.
Tamam, gel şöyle geçelim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Gel bakalım küçük hanım.
Dedesi, Defne sana bir hediye getirmiş.
Bakayım.
Babam yakaladı.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Anlat bakalım. Neler yaptınız iki ay?
Ee, Ahmetciğim, bunları aşağıda konuşsanız. Çocuklar özlemiş seni. Babamlar da birazdan gelecekler zaten.
İşim var Şeref. Bitince ineceğim. Hem bizi yalnız bırak bakalım torunumla. Gel bakalım küçük hanım. Onur'la aranız nasıl Defne? Alıştın mı ona?
Evet.
Hmm.
Abla, bir bakmışsın birincisine. Ne yaparsın o zaman?
Arar söylerim vallahi gerçeği. Aslında yarışmanıza ben katılmak istemedim. Bu cadı evden çizimlerimi çalmış, gizlice size göndermiş derim. Kız senin işin gücün yok mu, bir de benim başıma çorap örüyorsun ha?
Ha, çorap dedin de iplikçi parasını istiyor.
Ya biliyorum ya, dün de aradı.
Ne diyeyim ben?
En yakın zamanda de. Dua et de tekrar başlayayım halk eğitime.
Aman senden iyisini mi bulacaklar sanki? Hem merak etme. Yarışmada birinci olursan alacağım para sana hayli hayli yeter.
Gümüş.
Merhaba Nazife abla.
Duydum da inanmamıştım. Hakikaten geri dönmüşsün.
Hı hı.
Pek de değişmişsin. Dediler de İstanbullu olmuş diye. Doğruymuş valla. Kesin dönüş mü?
Ee, abla sen geç kalacaksın. Ben de eve. Babam iki gündür geç gidiyorum diye köpürüyor valla. İkindiden önce evde olacağım diye söz verdim. Hadi Nazife abla gel biz birlikte yürüyelim.
Kız dur. Kız boşanacak dediler, doğru mu?
Aa, nereden çıkartıyorsun abla?
Kız boşansa da dünyanın parasını verirler buna.
Aa, nereden duyuyorsun böyle şeyleri be?
Aa, mahkemeler öyle demiyorlar mı? Yarı yarıya
Babam bulacak ama dumanı.
Ben de bulurum. Arayalım mı?
Sağ ol. Bahçeyi aradım ama bulamadım.
Gel bakayım benimle çocuğum. Sen oyna Doğuş. Bana baksana, ne bu samimi? Ne yapıyorsun?
Anne ne oluyor burada? Rahat bıraksana çocukları. Ne güzel oynuyorlardı. Hadi kızım git oynayın siz. Kızım gitsene, ben izin verdim. Hadi canım. Anne ne oluyor? Annesi hasta bir çocukla ne alıp veremediğim var Allah aşkına.
Torunumun bu çocukla oynamasını istemiyorum. E aman canım, özlemişim torunumu. Biraz benimle otursun istedim. İki ay hasret kaldım. Kolay mı? Değil mi ama Gülsüncüğüm?
Müsaadenizle.
Gülsün Hanım. Merhaba, ben Esra. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Rahatsız ettiğim için kusura bakmayın ama sizinle çok önemli bir konuyu konuşmam gerekiyor.
Dinliyorum.
Müsait olduğunuzda yanıma bir uğrarsanız çok memnun olurum.
Tamam, en yakın zamanda uğrayacağım yanınıza.
İstemiyorum dedim. Tamam, beni kötü kötü konuşturma şimdi.
Vallahi hala. Annesi için çok üzüldü. Ama enişten ve senin adına ne yalan söyleyeyim. Çok sevindim. Şimdi çocuk size iyi gelmiştir.
Aman Pınar, sanki evlat edindiler. Geçici.